Sayın konuklarımız, değerli katılımcılarımız. Bu sene 15.sini düzenlediğimiz Uluslararası Pera Piyano Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Siz değerli sanatseverlerle birlikte olmaktan her zamankinden daha fazla mutluluk duyuyoruz. Bir yılı aşkın süredir mücadele ettiğimiz salgın kısıtlamaları sonrasında yeniden birlikteyiz. Festivalimiz vasıtasıyla geleceğin çağdaş sanatçılarını bir araya getirerek evrensel değerlere sahip bir paylaşım ortamı sağlamayı hedefliyoruz. Çünkü evren konuşkandır ve müzik konuşur. Evreni anlamanın yolu müziği anlamaktan geçmektedir. Bütün evren müzikal prensipler üzerine kuruludur. Müziksiz yaşam hata olurdu der Nietzsche. Hegel'e göre ise tüm sanatların toplandığı bir bütündür müzik. Eğer hayatımızın müziğini keyifsiz rutinler, hesaplar, kaygılarla kaybetmişsek, Schopenhauer bize kitapların arasından seslenir. Müzik yap. Bildiğiniz gibi tüm performanslar www.youtube.com perafestival adresinde yayınlanmaktadır. Sağlıklı kayıt alabilmemiz için etkinlik süresince ayağa kalkmamanızı ve telefonunuzu sessiz konumda tutmanızı, ayrıca performansını sergileyen katılımcılarımızın program süresi boyunca salondan çıkmamalarını ve gösteri esnasında maskelerini çıkarmalarını rica ederiz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Şimdi alkışlarınızla festival katılımcılarımızdan Almina Altun'u sahneye davet ediyorum.